Biliyorum bundan bıktınız ama şu anda sosyal medyada bir sokak röportajı furyası var. Yapay zeka ile oluşturmuş olan videoları herkes deliler gibi paylaşıyor, deliler gibi beğeniyor. Instagram sayfaları inanılmaz takipçi sayılarına ulaştı. Ben de bununla ilgili ilk çıktığı zamanlarda bir video oluşturmuştum. Hatta kanalımın en çok izlenen videosu. Hatta ve hatta kanalıma gelen ilk süper teşekkür de bu video sayesinde gelmişti. Video başlamadan öncelikle süper teşekkür atan Hasan Özkan'a teşekkür ediyorum. Benden de sana kocaman bir teşekkür. Bu arada eğer videolarım sizin de işinize yarıyorsa beni desteklemek için süper teşekkür atabilirsiniz. Ya da kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu yapmış olduğum videoyu izlemediyseniz yukarıdaki kartı tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi ben onun altına yapılan yorumlardan böyle beğendiğim soruları seçtim. Güzel soruları seçtim. Onların hepsine tek tek cevap vereceğim. Çünkü Instagram'dan DM'den çok ulaşan oldu. Sürekli yorum yapan oldu. Ben bunların hepsine yetişemedim. Böyle video yapmaya karar verdim. Şimdi sırayla sorularımıza geçelim. Bakalım ilk sorumuz hangisiymiş? Telefondan olur mu bu? Şimdi telefondan olur tabii ki. Neden olmasın? Hemen şöyle size gösteriyorum. Telefonunuzun tarayıcısından gemini.google.com adresine giriyorsunuz. Burada önceden oluşturmuş olduğunuz hesabınıza bir giriş yapıyorsunuz. Tabii ki bu giriş yapmış olduğunuz hesabınız Google AI Pro'ya üyelik alınmış bir hesap olması lazım. Bu da aylık ortalama 719 TL'ye denk geliyor. Fakat ilk ay denemesi bedava, ücretsiz. Gemini.google.com'a girdikten sonra promptunuzu buraya yazdıktan sonra video kısmına tıklayıp oluştur dediğiniz zaman videonuz hazır hale geliyor. Bunda sıkıntı yok. İkinci sorumuz, ben yapıyorum ama ses gelmiyor, yardımcı olur musunuz? Bunun da çok basit bir sebebi var. Oluşturacağınız videoyu eğer Veo 2'de yaparsanız sessiz oluşturuyor. Veo 3 modelini seçerseniz sesli oluşturuyor. Onu da hemen size şöyle gösteriyorum. Yine Labs Google üzerinden Flow'a tıkladığınız zaman Create with Flow diyorsunuz. Burada yeni projeyi tıklıyorsunuz. Metinden video seçili oluyor. Burada Veo 2 Fast modeli var. Bunu yaparsanız videolarınızda ses olmaz. Hemen yanında ayarlar butonu var. Buraya tıklayıp buradan Veo 3 Quality ya da Fast modelini seçmeniz lazım. Yani oluşturacağınız model Veo 3 olması lazım ses istiyorsanız. Bir diğer çok sorulan soru, ben yapıyorum İngilizce çıkıyor. Türkçe olması için tam olarak ne yapılması gerekiyor? Bu da çok basit. Hemen onu da gösteriyorum. Şimdi ben hemen daha önceden yapmış olduğum bir videoyu göstereyim size. Onun örnek promptunu göstereceğim. Bakın burada diyorum ki the journalist ask in Turkish, yani Türkçe bir şekilde soruyor diyorum ve tırnak içerisinde diyaloğun Türkçesini yazıyorum. Eğer bu şekilde oluşturursanız bakın hemen Türkçe bir şekilde videonuz oluşuyor.
Buraya neden böyle bir havuz
Orada hangi dilde konuşması gerektiğini önceden belirtip tırnak içinde diyaloğu yazmanız gerekir. Bir diğer soru ise şöyle. Hocam selamlar, aynısını yaptım ama Veo 2 çıkıyor hala, Veo 3'e nasıl geçilir? Eğer Gemini üzerinden bunu yapamıyorsanız biraz önce göstermiş olduğum gibi labs.google'dan Flow'a geçiyorsunuz. Orada ayarlar butonuna basıp Veo 3 seçiyorsunuz.
Bir diğer hoşuma giden soru ise şu oldu. Aylık 700 TL kazanmak için ne kadar izlenmek gerekiyor onu da de demiş. Şimdi şöyle bir şey var. Sosyal medyadan para kazanmak sizin tahmin ettiğiniz gibi sadece o platformun size yatırdığı paralardan ibaret değil. Benim Instagram adresimde sokak röportajlarıyla alakalı bir şey olmamasına rağmen bana 3 kişiden teklif geldi. Benim için de bir sokak röportajı yapar mısın? Ve bu videoların tanesine şu kadar para vereceğim diye teklifler aldım. Bu şekilde paralar kazanabilirsiniz. Yani 700 TL değil, daha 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 çok fazlasını kazanmak için böyle bir teklif almanız yeterli. Bir diğer yorumdaki soru ise şu şekilde: neden promptu Gemini'ye yazdırmıyorsun? Tabii ki elbette Gemini de çok güzel bir şekilde prompt yazabilir ama prompt yazma konusunda ChatGPT şu anda çok iyi. Yani çok detaylı bir şekilde prompt yazıyor ve hemen hemen hayal ettiğinize yakın bir şekilde görüntüler elde edebiliyorsunuz. O yüzden ben bir metin oluştururken ChatGPT'yi tercih ediyorum. Bir diğer soru ise şu olmuş: Reis abonelik ücretini de söylesene diye bir soru gelmiş. Zaten bunu videonun başında söylemiştim. Bir diğer soru, daha doğrusu bir eleştiri, şöyle bir şey gelmiş. İş fikrine bak. Ahaha, hayal satmaya devam edin demiş. Şimdi burada kimse hayal satmıyor. Ben sizlere güncel olarak sosyal medyada yapay zeka ile yapabileceğiniz şeylerin fikirlerini veriyorum. Bunu yaparsınız, yapmazsınız. O size kalmış bir şey. Ama o videoda bahsetmiş olduğum Absürt Türkiye kanalının şu anda kaç takipçisi var hep beraber bakalım. Evet, şu anda açtım. O videoda ortalama herhalde yanlış hatırlamıyorsam 40-50 bin takipçisi vardı. Bakın şu anda toplamda 122 bin takipçiye ulaşmış. Şimdi buna kimse hayal diyemez artık. Çünkü o Instagram sayfası artık birçok işbirliği almaya müsait hale gelmiş. 100 bin barajını aşmış. Seçmiş olduğum son soru ise şu: neye inanacağız biz şimdi? Bu soru gerçekten çok kafa karıştırıcı. Ben de çok bazen tedirgin oluyorum. Hatta o ilk teyzenin videosu vardı ya, işte bir de yoğurt almam lazım, onu falan herkes gerçek sandı.
Teyze, sabah kalkınca ilk ne düşünüyorsun?
Gözümü açıyorum, yine mi bu çileli dünya amına koyayım diyorum. Bir de yoğurt almam lazım.
Benim size tavsiyem, gördüklerinize, duyduklarınıza inanmayın. Mutlaka başka yerlerden teyit edin. Ve eğer bir video 10 saniyenin altındaysa kesinlikle şüphe duyun. Yani aynı sahne 10 saniyenin altındaysa, 10 saniyeden sonra değişiyorsa şüphe duymanız gerekiyor. Ama tabii ilerleyen zamanlarda artık yapay zekanın üretmiş olduğu video saniyesi de artacaktır. O zaman ne yapacağız bilmiyorum. Aslında bunu anlamanın da birkaç yolu var. Ben hatta kanalımdaki ilk videolardan birinde bahsetmiştim. Ona da gidip bakabilirsiniz. Ama benim tavsiyem, gördüğünüzde, duyduğunuzda şu anda inanmayın. Umarım bu videoda sizler için yararlı olmuştur. En çok sorulan sorulardan seçmeye çalıştım ama sizin farklı sorularınız varsa da bu videonun altına yorum olarak bırakın. Ben yine cevaplarım. Hatta bana Instagram'dan DM'den de ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.